Allah'ın noksan sıfatlardan münezzeh, münezzeh arınmış demek, uzak demek yani. Tam ve kamil tüm kelime ve ayetlerini şefaatçi kılarak her şeytandan, her şeytandan ve her türlü kötülüklerden, zararlı olan her haşerat, hayvandan ve göz değmesinden sizi koruması için Allah'a sığınırım. Efendim bu duayı yazın sevgili anneler babalar, bir tarafa yazın bu duayı. Çocuğunu sabah giderken akşam bir yere gönderiyorsun, askere gönderiyorsun, yola gönderiyorsun, bir yere gönderiyorsun. Bu duanızı bir tarafa yazın. Bu çocuğa okuyun. Ondan sonra hadi bakalım. Büyümüş çocuklara da okuyabilirsiniz. Çünkü her anne için her çocuk büyük küçüktür yani. Ben şimdi elli yaşında olan bir, bir büyük de annesinin yanında çocuktur. Sevgili anneler, çocuklarınız büyük de olsa siz çocuk niyetiyle okuyun onlara. Allah o dua hürmetine onları da inşallah her türlü kötülükten muhafaza eder.